Ben seni aldattım Meral.
Bir yuvanın yıkılışını izlemek kadar keyifli bir şey olamaz.
Kendimle baş edemiyorum artık. Bu içimdeki kini, nefreti, hırsı, kibri söküp atmak istiyorum.
Ömer abi. Öldürecekler seni Ömer abi.
Yürü kaç!
Beni işten çıkardığınıza pişman olacaksınız. Sevdiğin kız başka biriyle evleniyor. Bir şey yapmayacak mısın?
Benimle alay etmek, beni küçümsemek neymiş göstereceğim size.
Belediyemize yaptığınız başvuru değerlendirilmiş, evlenmenizde herhangi bir sakınca görülmemiştir.
Bir şeyi yok etmek için hiç bu kadar istek duymamıştım.
Kendi rızanızla Ekrem kızı Hayal'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?